Merhabalar, Fintables Haftalık Sohbetlere hoş geldiniz. Bugün yine Serkan'la birlikteyiz. Bilanço dönemini kapattık. Ee, yoğun bir dönemdi hepimiz adına. Ee, biraz onları konuşacağız. Biraz genel değerlendireceğiz bilançoları. Biraz da beğendiğimiz, ilgimizi çeken bilançoları değineceğiz. Ne haber abi?
İyidir, seni sormalı.
Sağ ol abi, ben de iyiyim. Genel olarak ben bir fikrini merak ediyorum aslında bilançolar hakkında. Çok böyle hani bizi ayağımızı yerden kesecek flash sonuçlar görmedik ama e, genel anlamda kötü bir bilanço dönemi değildi aslında.
Aynen. Ya evet, orada şey böyle beklentiler ilk başta biraz daha şeydi, kötümser gibiydi. Ee, aracı kurum beklentinin üzerine gelenler var. İşte ekstra tek seferlik geri yazanlar var ama genel tabloya bakınca e, piyasanın da iştahı yok.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, bu bilançolar geçen çeyrek gelse bence farklı fiyatlamalar olabilirdi.
Kesinlikle.
E, o kadar hani kötü e, şu anki mevcut endeks seviyesindeki hani yere göre baktığımızda kötü demem. Hatta yani şirket bazlı, sektör bazlı ayrışanlar var. Tabii burada artık e, yatırımcılar da şeye de bakıyor. Gelecekten çok umutlu olmadıkları için o sıkılaşma e, devamlılığa bakıyor.
Hı hı.
Ama bilanço üzerinde anlık sonuçları konuşacaksak iyi bilançolar var.
Hem senin dediğin önemli hem de biraz önden fiyatladık sanki üçüncü çeyreği.
E tabii.
O anlamda da e, biraz çok böyle heyecan verici bir dönem olmadı. Çok fazla hani iyi bilançoların çok fiyatlandığını görmedik o anlamda. E, yine gözümüze takılan bazı bilançolar var. Onları konu, e, konuşacağız. E, mobilya tarafıyla başlayalım.
Hı hı.
E, o tarafta hani ilgimizi çeken, beğendiğimiz hem koleksiyon hem doğanlardan bilanço aldık. E, güzel bilançolar bence. Hani bir de zaten mobilyacıların da iyi dönemleri bunlar. Düğün sezonu olduğu için e, güçlü tablolar var.
Aynen.
Ne söylersin mobilya hakkında?
Ya orada e, hem koleksiyon hem Doğanlar geldi. E, ikisinde de ya beklentiler de öyleydi ama iyi sonuçlar açıklandı.
Hı hı.
Koleksiyon tarafında e, tabii onlar biraz daha şey enflasyondan e, hani artması düşmesinden çok etkilenmiyor. Çünkü lüks tüketim olduğu için ve e, hem marjları yüksek e, hem de lüks tüketim olduğu için e, toplam işin yaklaşık yüzde yetmiş beşini de ofis tarafı yapıyor.
Evet. Marjları da çok yüksek.
Yani ticari taraf, parakende tarafı az.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
O yüzden o sıkılaşmadan çok etkileneceğini düşünmüyorum.
Evet.
Sonuç anlamında da adetsel, hacimsel düşüşler var ama işte o lüks tüketim e, fiyatlama sitesi çok iyi. Yani istediği fiyat seviyelerinde satış yapabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, o yüzden orada hani ihracat oranı biraz düşmüş. Ama dediğim gibi ihracat potansiyeli de var. Son açıklanan kaplarda işte Kuveyt vardı galiba ki uzak e, Arap ülkelerine de ihracat var.
Hı hı. Hı hı.
E, hani gelecek anlamında da şu anki mevcut durumu önden fiyatlamış olabilir. Bilmiyorum orayı tam. Hani hakim anlam hakim değilim. E, fakat sonuçlara baktığımızda e, beğendim. Doğanlar tarafında da orada bir beklenti var şirketin yaptığı. Geç, sene başında yapmıştı zaten.
Hı hı.
yedi yedi nokta iki milyar civarı bir ciro beklentisi var.
Ciro var, evet.
Yani şu an dört buçuk milyarda e, işte bir yaklaşık iki buçuk milyar ciro yapması lazım.
E, son çeyrek bir nokta sekiz milyar yaptı. E, hani beklentileri gerçekleştireceğini söylediler. E, kolay gözükmüyor ama işte yani Kasım ayında işte bir, bir kırk beş gün geçti aradan.
Çok kolay gözükmüyor ama. Hı hı.
E, yönetim kurulu, e, beklentilerde bir değişiklik yok. Ciro tarafında tutturacağız diyor.
Evet.
E, o yüzden hani orada da aslında şey Doğanlar biraz daha parakende tarafı, o kredi kartı sıkılaşmasından etkilenir deriz ama e, patronlar da bizim için bir sorun yok diyor.
Evet. Tabii onların beyanı daha önemli burada. Ee, ben de sana katılıyorum. Koleksiyon konusunda da yüzde yüz aynı fikirdeyim. Hani faizin ve sıkılaşmanın Doğanlara göre daha az onları etkileyeceğini düşünüyorum. Doğanlar tarafında büyümeler de fena değil. Zaten Fintables'ta faaliyet verileri bölümünden yatırımcılar bakabilirler.
Evet.
Mağaza büyümeleri de gayet hızlı gidiyor. beş yüz seksen yediden altı yüze çıktı yurt içi mağaza. Yurt dışı taraf aynı şekilde devam ediyor. Ee, yani güzel. Mobilya zaten bizim iyi olduğumuz bir sektör. Ül-, ülkenin e, ihracat da yapıyorlar.
Evet.
Koleksiyon tabii o tarafı daha, o kası daha güçlü diyebiliriz Doğanlara göre. Beğendik. E, ama tabii bundan sonrası sıkılaşma vesaire çok hani güvenli bir liman mı çok emin değilim.
Aynen öyle.
E, Gürsel Turizm yani sene başından beri çok fazla dikkatimizi çeken böyle small cap diye, e, diyebileceğimiz güzel bir şirket. Tabii biraz da biraz değil bayağı da bir fiyatlandı artık small cap. Ne kadar small cap bilmiyorum. <laughs> E, çok ciddi bir getiri var yani bu seçim.
yedi milyar civarı piyasa değeri olmuş.
Evet, seçim zamanı on dört on beş liralardaydı hisse fiyatı. Bugün yetmiş liralara geldi neredeyse.
Evet.
Ee, yani güzel bir şirket. Sonuçlar da fena değil. Ee, kar tarafı biraz hani çeyreklik olarak biraz düşmüş. Ama yine büyü, yani büyüyen bir ciro, büyüyen bir, e, brüt kar ve FAVÖK tarafı, e, güzel bir hikaye devam ediyor.
Ya orada m, Gürsel Özen'in net faaliyet karına baktım ben. Çeyreklik yüzde elli artıyor. Kar da düşmüş ama işte orada tek seferlik etkiler var.
Hı hı.
Geçen çeyrek işte diğer faaliyetlerden, e, katkı alırken bu çeyrek oradan, e, gider yazmış.
Evet.
altmış milyon civarı bir şey etkiliyor. E, burada ş-, yine şirketin beklentisi vardı. üç buçuk milyar T L ciro beklentisi vardı. Şu an iki nokta dört milyardılar. bir nokta bir milyar civarı bir şey lazım. Aslında üçüncü çeyrekle benzer. E, buraların geçileceğini düşünülüyor ama.
Benzer. Evet.
Ee, onun dışında şirket yatırım, yani yatırım tarafı çok güçlü. Aslında bu sene oradan da böyle haberler bekleniyordu ama çok gelmedi. İşte Almanya tarafı var. Balkanlarda bir arayış vardı. Ürdün'de yine art, kapasite artışları, yeni yatırımlar vardı.
Hı hı.
Oradan da haber akışı gelebilir. Ee, güzel şirket.
Kesinlikle. Özellikle Avrupa tarafındaki evet.
Ki servis sektörü çok pardon. Hani çok böyle yani sıkılaşmadan ne kadar etkilenir?
Evet, evet.
Ee, bence çok etkileneceğini sanmıyorum yani o, o konusunda.
Evet, yani önemli ihtiyaçlardan personel e, taşımacılığı faaliyetleri.
Evet. Ya temel tüketim gibi bir şey aslında.
Evet, kesinlikle.
Yani okulla serviste gitmeye devam edebilecekse.
Tabii. Bir de anlaştıkları kurumlar da çok kurumsal, çok köklü okullar olsun.
Tabii tabii. Koç Holding iştirakleri zaten genelde.
Evet, evet.
Orada çok büyük pay var.
Avrupa tarafı falan da heyecanlandırıcı yani daha yeni bir yer. Bir de orada çok ciddi anlamda bir, e, hani Şoför eksikliği vesaire gibi konular var A- Avrupa tarafında.
Evet.
O pazarı da e, ilgililer izlemeye devam edeceğiz. Kordsa ilginç bir, burada bir dönüş hikayesi var mı e, gibi bir durum oldu hepimizde. Çünkü böyle hem marjlarda hem de bir ciro ve FAVÖK'te toparlama gördük biz aslında Kordsa'da. Kordsa uzun zamandır yatırımcını üzen bir şirket. Aslında çok değerli bir şirket. Çok katma değerli ürünleri var. Kord bezi gibi. E, yani çok önü aslında açık bir şirket ama son dönemde tabii biraz üzdü yatırımcılarını. Ne söylersin Kordsa hakkında?
Ya burada döner dönmez çok böyle bilmiyorum onu ama sadece eee, bir de Yaşar abinin lafı vardır. Döndüğünde bakarız hep söylerim.
<laughs> Evet, evet.
Yani, yani bu tarz şirketlerde hemen öyle yani döndüğünde bakarız döner mi dönmez mi? Tabii ki bunu tahmin eden, araştıran eee, daha çok kaymağını yiyor diyelim böyle bu tarz dönüşlerin ama burada sadece şimdi şirketin iki ana faaliyeti var diyebiliriz.
Tabii.
Bir kompozit tarafı, bir de lastik güçlendirme.
Hı hı.
Yani lastik güçlendirme tarafı toplam işin yüzde yetmiş sekizini yapıyor.
Çok yüksek, evet.
Şimdi kompozit tarafında dolar bazlı artış var ama lastik güçlendirmede yok.
Hı hı.
Ve şirkette faaliyet raporunda böyle devam edeceğini, son çeyrekte de yine paralel geleceğini söylemiş. O yüzden o dönüş tarafı, e, hani şirketin faaliyet raporunda yazana göre son çeyrekte dönmeyecek gibi.
Evet.
Oranın dönmesi lazım lastik güçlendirme tarafının. E, dediğim gibi yani şimdilik orayı izlemek lazım.
Çok ciddi bir borçluluk yapısı olduğunu söylemek lazım ve özellikle tabii faiz içeren borçlarının da yüksek olduğunu söylemek lazım. Net borç bölü FAVÖK dört doksan, hani çok yüksek. Özellikle bu, e, yani finansmana erişimin sıkıntılı olduğu dönemde Kordsa gibi borçluluk yapıları beni aslında korkutan yapılar.
Evet.
E, torunlara bak geçelim. Torunlar G E O son dönemde çok fazla sosyal medyada benim, benim de çok karşıma çıkıyor. E, yani özellikle kira gelirleri e, içeren bir gayrimenkul yatırım ortaklığı olması, genelde bizim G E O'larımız daha çok değerleme üstünden dönen yapılar olduğu için bu tarafta çok fazla seçenek yok. Torunlar aslında hem ofis hem A V M gibi farklı tip, e, portföyü var. Benim hoşuma gitti aslında tablo. Benim de beklenti üstü gelmişti. E, ben beğendim. Ne dersin?
Ya burada işte A V M portföyü, ofis portföyü dediğin gibi, e, ofis tarafı daha çok büyümüş.
Hı hı.
A V M tarafında, e, kira geliri yüzde yetmiş altı büyüyor. Ofis tarafında yüzde yüzlük bir büyüme var. E, A V M tarafında raporlarda şey şaşırdım. E, Mall of İstanbul tarafına. Orada bir küçülme var.
Hı hı.
E, aslında hani Arap turistinin de yoğun olduğu bir yer İstanbul'da. E, güçlü de, e, A V M'lerden biri.
Evet.
O bir dikkatimi çekti. Hani devam edecek mi etmeyecek mi? Tek çeyreklik bir etki mi? E, onun dışında net borç tarafı yani çok önemli. Orada yüzde elli sekizlik bir düşüş
O konuda evet, yani yüzde elli sekiz düşüş var. Muhtemelen son çeyrekle birlikte net nakite geçecekler, evet.
bitecek gibi. Net borç FAVÖK oranı sıfır virgül dörde gelmiş.
Tabii.
Ee, yani işte net nakit, yıl sonunda net nakit bir G O şirketi kira gelirleri de artmaya devam ediyor.
Bu yani genel borçluluğu yani bildiğimiz bir, bir şirket bu.
Evet, bir de şey son olarak hani, e, yanlış hatırlamıyorsam A V M'lerden ciro bazlı alıyor. Bence o yani emin olamıyorum ama bir sıkıntı olabilir.
Hı hı. Biraz. Evet.
Çünkü harcamalar düşecekse A V M'lerin de cirosunun doğal olarak düşmesi beklenir.
Tabii.
Orada hani bir problem görüyorum ama onun dışında yıl sonunda net nakite geçecek. E, borçlarından kurtulmuş bir şirket olacak yani.
Kesinlikle. Ee, Turkcell'le devam edelim. Ee, yani ben herhalde bundan bir ay önce falan bir tweet atmıştım. Yani iki bin yirmi dört ile alakalı. Hatta senin tweetini alıntılamıştım. Orada e, sen öne çıkacak sektörleri yazmıştın. Zaten bir elin parmağını geçmiyordu. Ben de haberleşme ve savunma sanayini koymuştum iki bin yirmi dört için. Önümüzdeki senenin bence güvenli limanlarından biri olmaya aday Turkcell. Sonuçlar da hiç fena değil. Ee, yani yıldan yıla yüzde yetmiş ciro büyümesi, işte yine yüzde yüz on üç brüt kar ve marjların da top, yani daha da yukarı çıktığını görüyoruz. Ee, haberleşme tarafı benim dikkatimi çekiyor. Sen ne dersin?
Ya orada dediğin gibi brüt kâr marjı yüzde kırk bir geçen çeyreğe göre de artıyor. Bir önceki yıl aynı çeyreğe göre de geçen sene de otuz üç, yüzde otuz üç. Ee, burada hani klasik ama işte o uçaklar uçuyor, Türk Hava Yolları yükselecek mantığı çevremde de çok duymaya başladım. Ee, şimdi telekom şirketleri enflasyona ilk başta gol yiyor.
Hı hı.
Çünkü o paket değiştirme hızları taahhüt içerdiği için çok hızlı geçiş yapamıyor ama sonrasında e, yani şirketler tüketicilerden maalesef daha akıllı davrandığı için orada e, enflasyonu önden aslında fiyatlıyorlar.
Hı hı.
E, hem Turkcell özelinde hem Türk Telekom hem diğer e, halka açık olmayan işte yabancı e, şirketler paket fiyatlarını ciddi şekilde arttırdı.
Hı hı.
E, önümüzdeki sene enflasyon işte yüzde kırk civarı bekleniyor ama paketler yine yüzde altmış yetmiş civarında artış var. E, hani temel olarak baktığımızda da o pazara e, paketlerde bir artış söz konusu. E, Onun dışında bir de beklenti tarafı şirket beklentilerini de arttırdı. otuz yedi milyon FAVÖK'tü galiba.
Hı hı. Hı hı.
otuz dokuz milyon FAVÖK yaptı yıl sonu.
Hı hı. Evet.
E, oradan yukarı yönünde bir revize oldu. E, yani çarpanlara bakınca da makul yerlerde.
Dövizin de artmayacağını, yani artmaması senaryosunda bence çok hani öne çıkabilecek.
Tabii. Ya bir kur şoku yaşamazsak hani sigorta sektörü gibi aslında yani benzetmek ne kadar doğru ama hani tam sigorta sektörü gibi doların hafif artmasında problem yok ama dolar işte bir kur şoku yaşarız.
Evet, kur şoku olmazsa evet, biraz benzer. Evet, evet.
Enflasyonda ani bir yükseliş olur ki ben yeni politikayla çok öyle olacağını sanmıyorum. Her şey gayet güzel gidiyor şu an.
Hı hı.
Ee, sıkıntı yaşayabilir ama onun dışında bir sıkıntı yok.
Kesinlikle yatırımları döviz cinsinden olduğu için daha bir kademeli tedrici artışlar onların lehine olacaktır. Evet, havacılık konuşmuştuk geçen hafta, e, Türk Hava Yolları'nı. Ondan ön-, önceki hafta galiba TAV'la başlamıştık konuşmaya.
Evet.
Son, e, olarak da yani büyüklerden, e, son olarak da Pegasus geldi. E, yani beklentinin oldukça üstünde çok güzel bir bilanço aldık. Tabii burada beklentiler, geleceğe yönelik beklentiler, e, daha normalleştiği için ve ciro euro bazında çok kısmi de olsa düştüğü için çok fiyatlandığını görmedik. Aslında sonuçlar gayet güçlü. Ee, bir kere marjların geldiği yerler yani kırklara yakın neredeyse.
Evet.
Havacılıkta çok yüksek marjlar bunlar. Ama tabii sürdürülüp sürdürülememesi, e, yatırımcıların kafasını karıştırıyor.
Burada büyüme hikayesi zaten devam ediyor. Ee, ikinci pist hikayesi gibi, yani birçok hikaye var. Hani zaten çok defalarca konuştuk. Ee, öz kaynak büyümeleri vesaire olsun. Yani ben çok beğendim ama tabii benim beğenmem bir şey ifade etmiyor. Sen neler söylersin?
Ya sürdürülebilirlik tarafından başlayayım. O sen bahsettin. Ben sürdürülebileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Fiyatlama anlamını bilmiyorum. Yani yatırımcı talep eder, işte endeksin durumu, iştah çok önemli ama FAVÖK marjı işte yüzde otuz hedefleri vardı. yüzde otuz iki, otuz otuz iki arasına çıkardılar. Yani bir tık arttırdılar.
Hı hı hı.
Bir, bir, iki puan. E, şirket zaten aslında sürdürülebilir olacağını söylüyor marjlar anlamında. E, Pegasus sadece e, hep olumlu olarak konuştuğumuz bir şey var. Dış hattaki büyüme. Ama orada bir tane olumsuz bir şey var bence. Euro bazlı bilet fiyatları artmıyor.
Evet.
Çünkü çok ciddi rekabet yaptığı için yani orada ciddi bir rekabet var.
Rekabet başladı artık, evet.
İşte yurt içinde euro bazlı yüzde kırk bir artarken yurt dışında yüzde yirmi dört azalıyor e, gelirler.
Hı hı.
Yurt içi yani birim gelirleri. Orada hani o tarafta bir sıkıntı var. Ama onun dışında işte arz edilen koltuk sayısı, kapasitesi yani yine artıyor.
Kapasite artışları var. Devam ediyor.
E, FAVÖK marjı yani beklentilerde bir problem yok.
Yok.
E, hatta yukarı yönlü revize, revize var. Çarpan olarak da e, o yani fiyatlamayı bilmiyorum.
Yani şey, e, diğer, diğer low cost işte Ryanair'la onunla bununla falan filan kıyaslarsak çarpanı daha uygun. Çünkü bu yani Türk Hava Yolları'yla pek kıyaslamamak lazım. Buradaki hikaye daha farklı. E, dünyada da daha farklı fiyatlanıyor yani bu tip farklı tip hava yolları. O yüzden bence de yani ga-, gayet uygun gözüküyor ama tabii ki piyasanın takdiri. E, Alarko Holding, yani bu da çok anlamadığım <laughs> e, şirketlerden biri. Yani çok bana geçen hafta tweet attım hani çok güvenli liman olarak görüyorum diye. Bir kere geçen senenin o kaymağını yemeye devam ediyorlar. Yani geçen sene bir enerji kriziyle, e, Alarko'nun hayalini kurduğu bir seneydi belki de o. Korkunç bir Cenal'den katkı almışlardı. Yine dağıtım tarafı da enflasyondan kaynaklı çok ciddi katkı vermişti. Onun bir devam yılı olarak tamam enerji fiyatları düştü belki ama, e, o net nakit, e, bitmiyor. Hala <laughs> neredeyse beş milyara yakın nakit var ve bu, bu korkunç tarım yatırımlarına rağmen e, yani ben sonuçları beğendim. O, o da beklenti üstü zaten. E, son çeyrekte dün ve-, webinara da katıldım ben Perşembe günü.
Hı hı.
E, orada da güncellediler, revize ettiler. on buçuk on bir buçuk milyardan on üç on dört milyara, e, yükselttiler net kar tahminlerini. Yine burada tabii Cambio tarafının desteği var. Çok ciddi bir döviz pozisyonu var şirketin. E, ama sonuçta bunlar değerlenmeye, ciroya girmeye, yeni yatırımlara dönüşmeye devam edecek. E, yani çok uzun bir webinardı. Çok şey bahsetmeyeyim. Tweet atmıştım zaten. E, aslında önümüzdeki dönem için çok güvenli duran bir yapı.
Ya burada ben piyasanın aksine diyeyim. Ee, çok şey değilim ya, iyimser değilim. Çünkü ucuz, evet ucuz ama ucuzluğun bir sebebi var yani. Geçen sene Kasım ayında yapılan webinar.
Hı hı.
Ee, işte orada e, ki hisse o gün tavanda tavana gitmesi falan.
<laughs> Evet. Seans içindeydi o, o webinar.
Ee, evet yani e, maalesef şirket oradan sonra beli doğrultamadı. Çok güzel yatırımları var. Ee, işte yani nakit pozisyonu muazzam. Ee, parayı yani güzel kullanıyorlar diyorum. Çünkü sonuçları görmedik. Nasıl olacağını bilmiyoruz. Oradaki tarımın. Yani kolay bir sektör değil. İşte enerji tarafında Çinli bir ortakla işte enerji tarafında bir depolama konuşuluyor.
Hı hı. Evet.
Sen paylaştın zaten. Ama bir güzel laf vardı. Tam kime ait olduğunu bilmiyorum ama ucuzdur vardır bir sebebi, pahalıdır vardır bir hikmeti diye.
Evet. İngiliz atasözü var işte, ucuz mal alacak kadar zengin değilim diye.
Yani ben burada o yüzden çok böyle <laughs> pozitif anlamında ucuz ucuz ama ben böyle çok pozitif değilim maalesef.
Umarım doğru söylemişimdir bu arada, emin değilim ama. <laughs>
Ee, Alarko tarafında.
Ee, yani olabilir. Zaten ben katılıyorum, katılmıyorum ama yani yüzde yüz saygı, yüzde yüz saygı duyuyorum.
Katılmıyorsun biliyorum. <laughs> Ben sevmiyorum diyeyim direkt. <laughs>
Zaten fiyatlama da seni haklı çıkarıyor aslında.
Ya tabii fiyatlama hakkı çıkarıyor. Bazen hani fiyat her zaman doğru değildir.
Doğru.
O başka ama burada dediğim gibi sebebi var yani ucuzluğun. Hani şey değil ya bu şirket bu kadar kar üretiyor, bu kadar nakiti var, nasıl fiyatlamıyor? O webinarı yaparsan sebeplerine maalesef böyle oluyor.
Tabii. <laughs> Medical Park'a geçelim. Bu biraz benim hani defansif anlamda önümüzdeki dönem için beğendiğim tip şirketlerden, sağlık sektöründe yani hastane işi olduğu için hani daha bana sağlam bir yapı olarak geliyor.
Defansif, güvenli, güvenli yer.
İnsanların defansif ve e, yani insanların devam edecek sonuçta hastane, yani sağlık işi öyle bir şey ve geri alım tarafı burada tabii ki aynı zamanda destekleyici de bir e, argüman sunuyor bence. Çünkü çok ciddi bir geri alım yapıyor şirket. Her fiyattan, her yerden, her gün almaya devam ediyorlar.
Her gün. <laughs>
E, dokuz aylıklarda bildiğim kadarıyla çok emin değilim ama bir mevsimsellik de var. Özellikle sağlık turizmi tarafı da kuvvetli Medical Park'ın. E, saç ekimi gibi e, hizmetleri var. dokuz aylıkların daha güçlü olduğunu bi-, biliyorum sanki. E, ben beğendim. Yani önümüzdeki dönem içinde öne çıkardığım şirketlerden biri yani. Beğendiğim ş-, şirketlerden biri.
Hı hı. Orge'ye geçelim istiyorsan son.
Olur abi. Onu da sen istersen değerlendir.
Hı hı. Orge Elektrik. Ya orada da e, marjlardan başlayayım. Brüt kar marjı işte e, elli beş geliyor.
Hı hı.
E, yüzde elli beş. Hem çeyreklik hem geçen seneye göre büyüme var. Ciro yine e, burada son çeyrek dört yüz elli milyon geldi.
Hı hı.
Geçen çeyrek iki yüz seksen milyon civarıydı. E, Ciro'daki büyümeler de var. Burada yatırımcı sunumunda backlog siparişleri koymuş şirket. E, mevcut piyasa değeri dört buçuk milyar.
Hı hı.
E, backlog'da yani devam eden işlerin büyüklüğü yaklaşık bir milyar T L.
Bu çeyrek beş yüz milyon, yani dört yüz elli milyon cirosu var. Hani devam eden işlerdeki potansiyel gerçekten çok iyi. Onun dışında şirket beklentilerini revize etti. Ha, işte ciroda yüzde seksen beş, faaliyet karında yüzde yüzlük bir büyüme. Önceki beklentiler yüzde elli yüzde elli idi. Hani son çeyreğin de güzel gideceğini buradan anlayabiliyoruz basitçe. Bir de dikkatimi çeken, bu tabii kısa vadeli değil ama, e, C E O Nevhan Gündüz, e, şey Bloomberg'e katılmıştı.
Hı hı.
Orada, e, elektrikli şarj istasyonu alana yatırım yapacaklarını söylemişti.
Evet. O hikaye var.
E, ve orada bir de elektrik şarj istasyonunda yanılmıyorsam yazılım tarafında hani Tesla'nın arabası gibi hani arabayı satıyorsun ama sonra hizmet vermeye devam ediyorsun.
Evet.
Bu şarj istasyonunda da devam edeceği için hizmete sürekli kendini yenileyen bir sistem olacak. O dikkatimi çekti. Onun dışında
iki bin yirmi dört üçüncü çeyrekte, e, devreye almayı, yani piyasaya sunmayı düşünüyorlar.
evet. Yani sonuçlar güzel. Çarpanları da makul yerlere geldi gözüküyor.
Son olarak geri alım ve yeni iş ilişkileriyle, e, kapatalım. <laughs> Yine geri alımlarda ben Medical Park falan yani aynı şeyleri görüyorum. Senin var mı ya? Benim çok fazla yeni pa-, yine, yine Park Elektrik var galiba. Ama hani <laughs> bilmiyorum. Onun haricinde yine Doğanlar falan devam ediyor aynı şirketler.
Yani klasik şirketler, e, geri alım yapmaya devam ediyor.
Evet. Evet. Yeni bir şirket gö-, yoktu yani.
Evet, evet, orada yeni iş ilişkileri tarafında da
Panelsan dikkatimi çekti benim.
hı hı.
Ee, beş milyon, yani dört nokta dokuz milyon dolarlık, e, bir sipariş. Konya merkezli bir firma. E, o fena değildi. Panelsan'ın hala işleri iyi devam ediyor. Aynen.
Burçelik Vana Sanayi Ticaret yani sekiz yüz bin dolarlık bir iş.
Onun bilançosu da dikkatimi çekti ama yani çarpanlar falan çok dikkatimi, çarpanları görünce ben ekranı direkt kapattım.
Yeni iş ilişkisi <laughs> geçen seneki ciro oranı yüzde elli üç.
<laughs>
Ee, yani çarpan kısmını falan bildiğim şirket değil ama iş ilişkisi şey dikkat çekici.
Yok, ben de bilançosu dikkatimi çekti.
Tek, tek seferde.
Hani bu, e, <laughs> çöldeki vaha gibiydi ama ça-, çarpanı görünce vaha olmadığını an-, anladım. O yüzden, e, dikkatimi çekmişti. O zaman ekleyeceğim bir şey yoksa, e, kapatalım. E, bilanço dönemi sonlandırdık. Haftaya normal akışımıza devam edeceğiz. Biraz aksattık verileri ama bilanço dönemindeyken de biraz hani buralara değinmek istedik.
Aynen.
Haftaya tekrardan otomotiv, işte perakende, elimizde olan hangi veri varsa onları konuşmaya devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Herkese iyi akşamlar.
Görüşmek üzere. Sağ olun. <laughs>